Festival alanında coşku tüm hızıyla devam ediyor. Şunu söyleyeyim, saatler ilerledikçe katılımcıların sayısı da bir hayli arttı. Beni çok sevindiren bu kadar çok gencin bir arada olması. Çünkü aslında baktığımızda etnosporun bir diğer önemli yanı da genç kuşaklara bu güzellikleri, geçmişimizi, bu oyunlarımızı anlatmaktı. İşte tam da bu konuda soru soracağımız çok değerli bir misafirimiz var. Dünya Etnospor Konfederasyon Yönetim Kurulu üyesi Sayın İlhan Altun misafirimiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz festivalimize.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Aslında ben de kendimi festival yöneticisi gibi görüyorum.
<laughs>
Çünkü 5 yıldır her yapılan festivalde ben de bulundum ve muazzam keyif aldım.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Hem bir sunucu olarak hem de sahada gezen bir muhabir olarak. Şunu söylemek istiyorum. Öncelikle etnospor nedir?
Evet.
Ve Dünya Etnospor'da bakıyorum dünyanın birçok yerinden katılımcı var şu anda. Bize birazcık etnosporu anlatabilir misiniz?
Evet. Etnospor aslında dünyanın çeşitli kültürel zenginliklerini, geleneksel oyunların, geleneksel sporların, geleneksel tatların hepsinin aslında ortak atı. Dünya Etnospor Konfederasyonu olarak bizlerin de aslında konfederasyonumuzun kuruluş amacı da dünyada unutulmaya yüz tutmuş, yitirilecek olan değerleri tekrar dünya insanlarıyla buluşturmak için bir çatı organizasyon olmak. Bu yolda 2015 yılından bu yana çok ciddi aktiviteler yapıyoruz. Dünyanın her yerinden geleneksel sporlarla, geleneksel oyunlarla ilgili spor kulüpleri ve o kulüplerin bağlı olduğu federasyon üyelerimiz var. Ve bizim konfederasyon olarak yaptığımız faaliyetlerin belki de en heyecan vericisi, en somut göstergesi de her yıl düzenlediğimiz Etnospor Kültür Festivali. Biz tabii bu Kültür Festivali'nin yanı sıra her iki yılda bir yine ülkemizde gerçekleşen etnoforumlar düzenliyoruz. Amacımız dünyadaki özellikle sporda, kültürdeki fırsat eşitsizliğiyle mücadele etmek. Çünkü maalesef dünyada son 100 yılda sportif ve kültürel faaliyetler 3-4 tane ana akım alanda ilerliyor ve yüzlerce bilmediğimiz geleneksel oyun, geleneksel sporlar bu dönem içerisinde unutuldu veya unutulmak üzere. Tabii bu ciddi sonuçları olan, bir konu. Bizim de bu anlamda konfederasyonumuz Türkiye'de kurulmuş bir konfederasyon ama tüm dünyadaki kültürel zenginlikleri korumak adına yola çıkmış bir organizasyonuz. Bu anlamda tüm geleneksel sporların, gastronomik güzelliklerin, oyunların sergilendiği de festival düzenliyoruz. Siz de zaten başlangıcından bu zamana kadar festivalimizin çok kıymetli paydaşlarındansınız. Muhtemelen siz de bu 5 yıl içerisindeki gelişimi gözlemlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Geldiğimiz nokta bugün itibariyle de sabahtan da gördük ki çok ciddi bir katılım var elhamdülillah.
Şimdi özellikle ben hafta sonunu merak ediyorum. Çünkü hafta içi daha okulların da tatil olmamasıyla beraber çalışanlarımız var ama ben hafta sonları özellikle cumartesi pazar günleri büyük bir izdiham görüyorum.
Evet.
Yani biz hep şey diyorduk, her gün 1 milyon katılım diyorduk ama bu böyle maşallah giderek de artıyor.
Evet.
Ama tabii şunu da hemen söylemek istiyoruz sayın izleyicilerimize. Ben hep şunu dedim. Hani biz daha çok İstanbul'da ve çevresinde olmayanlara yayınları yapıyoruz ama İstanbullular ve çevresinde yakın olanların festival alanına buraya gelmeleri gerekiyor ki bu güzelliği, bu geçmişten günümüze kurulan köprüyü yaşasınlar. Ama bir yandan da size de bunu sormak istiyorum. Buraya gelen aileler, gençler, çocuklar neler görecekler? Birazcık da onlardan bahsedebilir miyiz?
Öncelikle bizim festivalimizin amacı aslında özellikle bu coğrafyada ve dünyanın diğer ülkelerinden gelen katılımcılarımızla birlikte buradaki ziyaretçilere etnosporun geleneksel kültür boyutunu, spor boyutunu, oyun boyutunu deneyimlendirmek. Bizim festivalimizin temel amacı bu. Yani sadece gelip buradaki geleneksel aktiviteleri izlemelerin değil, bir parçası olmalarını istiyoruz. Buraya gelecekler, ok atacaklar, at binecekler, mangala oynayacaklar, mas güreşi oynayacaklar, geleneksel tatları tadacaklar, sahne şovlarımız var. Dünyanın birçok farklı kültürünü tanıma fırsatı bulacaklar. Tabii bu anlamda bizim Etnospor Kültür Festivalimiz bu yıl 26 ülkeden 1000 katılımcıyı da misafir ediyor. Bütün ziyaretçilerimiz, yerli yabancı tüm ziyaretçilerimiz buraya geldiklerinde aslında sadece ülkemizdeki ve bölgemizdeki geleneksel zenginlikleri değil, dünyanın 26 farklı ülkesindeki geleneksel zenginlikleri müşahede etme, onlarla birlikte belki oyun oynama, belki o geleneksel zenginlikleri bir parçası olma fırsatı bulacaklar. Tüm aileleri, çocuklarıyla beraber özellikle hafta sonu festivalimize bekliyoruz. Biliyorsunuz giriş ücretsiz. Bütün aktiviteler burada ücretsiz. Etnospor Deneyim Merkezimiz var. Etnospor Deneyim Merkezimizin içinde çok farklı geleneksel spor ve oyunları deneyimleyebilirler.
Çok ciddi atlı sporlar var. Gençlerimizin, özellikle Z kuşağının sadece futbolla, sadece basketbolla, batıda sadece beyzbolla büyümemeleri, onların dışında farklı oyunları, farklı sporları da tanımaları gerekiyor. Tanıdıkça, gördükçe ilginin çok arttığını gözlemledik. Bizim Etnospor Kültür Festivalimiz 2016 yılında başladı ve bu yıl 5.sini yapıyoruz. 4.sünü 2019 yılında yapmıştık yine burada. 2020 yılında ise pandemiden dolayı halkımızın sağlığı ve katılımcıların sağlığı açısından düzenlememiştik. 2021 yılında festivalimizi düzenlemek için tüm hazırlıklarımızı yapmaya başladığımızda Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Bilal Erdoğan Beyefendi'nin de görüşleri o yöndeydi. Yönetim Kurulu'nda bir karar aldık. Dedik ki biz bu yıl 2021 yılı için Etnospor Kültür Festivali düzenlemek yerine o yıl ülkemizde cereyan eden sel ve yangınlarda mağdur olan bölgelerdeki okulları ziyaret edelim dedik. Ve burada gördüğünüz birçok aktiviteyi Anadolu'daki küçük okullara, ortaokullara, liselere taşıdık. Özellikle bölge olarak da işte Kastamonu'da malumunuz sel olmuştu. Antalya, Muğla tarafında yangınlar olmuştu. Bu bölgeleri tercih ettik ve 41 bin öğrenciye temas ettik geçen sene Etnospor Kültür Festivali çatısı altında. Tabii bu yıl 2 yıl aradan sonra çok özlediğimiz festivalimize İstanbul'da eski Atatürk Havalimanı yerleşkesinde tekrar kavuştuk. Çok ciddi bir kalabalık var sabahtan itibaren. Biz de bu kadar sabahki kalabalığı açıkçası biz de bu kadar beklemiyorduk. Onu söylemem gerekir. Ama hafta sonuna doğru dediğiniz gibi 1 milyon üzerinde katılımcı bekliyoruz.
Aslında şunu da gördükçe ben umutlanıyorum. Çünkü dijital çağdayız.
Evet.
Ve bir Z kuşağı gerçeği var. Biz o Z kuşağına bu festivalle aslında atalarının, geçmişinin neler yaptığını ve unutmaması gerekenleri de bir anlamda anlatıyoruz. Aslında çok önemli bir noktadasınız bu anlamda. Z kuşağını yakalamak için ben şunu biliyorum, elimde istatistikler vardı. Mesela özellikle festivalden sonra okçuluğa ve biniciliğe muazzam bir merak eğilim başlamıştı.
Evet.
Bunun için etnospor yönetimi olarak, konfederasyon olarak neler yapıyorsunuz? Biraz da onlardan bahsedebilir miyiz?
Bizim temel misyonumuz geleneksel sporlar, geleneksel oyunlar, geleneksel olan her şeyle ilgili aslında koordinatör makamıyız. Anadolu'da birçok ve dünyanın birçok yerinde birçok Federasyonu altyapı noktasında, sporcu ilişkileri noktasında, festivaller düzenlemek, turnuvalar düzenlemek noktasında maddi manevi destekliyoruz. Danışmanlık veriyoruz, yol gösteriyoruz. Etkinliklerinde ko-organizatör olarak görev alıyoruz. Onlara bilgi birikimimizi aktarıyoruz. Türkiye'de de çok fazla federasyona ve spor kulübüne, özellikle geleneksel spor kulüplerine son 5-6 yıldır ciddi anlamda dokunuyoruz, destek oluyoruz. Bazen tesisleşme desteği veriyoruz. Bazen sporcularıyla bizzat ilgileniyoruz. Bazen özellikle şu an mesela dünyadaki birçok geleneksel zenginliğin içinde bulunacağı bir geleneksel spor ve oyunlar ansiklopedisi oluşturuyoruz. Buradaki müktesebatı araştırıyoruz, öğreniyoruz. Bizim buradaki çabalarımızın sonucunu da işte dünyada şampiyonluklar alarak ya da son yıllarda okçuluğa ve geleneksel spor kulüplerine olan ilginin artışı olarak da gözlemliyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor. Çünkü günün sonunda geleneksel sporlar bireylerin hem zihinsel hem bedensel hem de birbirleriyle olan ilişkilerini olumlu yönde çok geliştiren sporlar. Bir ruhu var. Binlerce yıllık kadim öğretilerin bir ruhu var ve biz bu ruhu neslimizle, yeni nesille